Çanakkale'de sahilde küçücük butik bir otel vardır ve bu otelin misafirleri genellikle yıllardır orayı ziyaret eden, oradan çok memnun olan ve herkese bu memnuniyetini bildiren kişilerdir. Ama bunların içerisinde öyle bir hanımefendi vardır. O kişi o yıl 30. senesinde oradaki tatile gelecektir. Bu küçük otelin sahibi çalışanlarına der ki, diyelim ki Ayşe olsun ismi. Ayşe Hanım bu sene 30. Tatiline geliyor ve onun için özel bir program hazırlayalım. Bu o kadar özel olsun ki karşılamadan uğurlamaya kadar her şey bugüne kadarkinin en iyisi olsun. Hazırlıklar yapılıyor. Ayşe Hanım her sene olduğu gibi aynı tarihte efendim rezervasyonunu yaptırıyor. Aynı odaya rezervasyon yapılıyor ve günü geldiğinde Ayşe Hanım tatil için geliyor. Kapıda başta genel müdür olmak üzere bütün çalışanlar tarafından çiçeklerle karşılanıyor. Diyorlar ki bu sene sizin 30. yılınız. Bu sene için size özel bir program hazırladık. Hani derler ya, bir kuş sütü eksik, yediği önünde yemediği arkasında çok güzel bir 10 günlük tatil geçiriyor Ayşe Hanım. Her şeyden çok memnun, her şey çok mükemmel ve artık tatilin son gününe geliyor. Artık ona yöresel bir takım hediyeler alınıyor ve uğurlama töreni yine karşılama töreninde olduğu gibi bütün çalışanların katıldığı bir törenle Ayşe Hanım uğurlanıyor. En son sıra ona geldiğinde dönüp diyor ki genel müdüre, Ahmet Bey, çok teşekkür ederim bu sene gösterdiğiniz ilgi için. Beni çok memnun ettiniz. Çok mutlu oldum sizinle tatil geçirmekten. Ancak size söylemek istediğim bir söz var. Bundan sonraki tatillerimde bu yılki tatilin standartlarının altına inemezsiniz. O standartların altı beni artık memnun etmeyecektir.